Günaydın arkadaşlar. Bugün size yolda çekiyorum videomun başlangıcını. Arkadaşlar kasıklarım ağrıdığı için doktora geldim şu an. Çoğu ablamız terlik giy, yelek giy falan filan diyorlar ama ben dikkate almadığım için şimdi hastaneye geldim kasıklarımın ağrısı için. Sonra arkasından dişçiye gideceğim. Bakalım bir yerlerde görüşürüz. Arkadaşlar şu kolumun haline bir bakın, nasıl kan aldı bilmiyorum. Ay, daha 10 dakika oldu, daha yeni duruyor kanı. Bastırmama rağmen. Şuna bakın ya. Çok kötü olduk oğlum. Arkadaşlar şimdi Ebru ablagile gideceğim. Onları alacağız. Sonra dişçiye gideceğiz. Saat şu an 10.30'a geliyor. 11.30'da da dişçiden randevum vardı. Ay çok kötüyüm arkadaşlar. Kolum çok ağrıyor. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bir de kan aldıkları yer şişti. Niye bilmiyorum. Daha önce hiç başıma gelmemişti. Sizi şöyle şuraya koyayım da. Kolumu bir düzelteyim ya. Vallahi çok kötü oldum. Sizi de şuraya bir koyamadım ya. Neyse elimde bari tutayım yani. Şu kolumu bir indireyim. Çok kötü şişti şu an yeri. Herhangi bir sıkıntı olursa olmadı geri gelip göstereceğim. Çünkü çok ağrıyor. Arkadaşlar şöyle bir ucuzcuk şahane pazar diyor. Bayağı her şey uygun. Fiyatları görüyorsunuzdur. Biraz alışveriş yaptık. Şöyle aldıklarımı size evde göstereceğim. Şimdi dişçiye gideceğim. Ebru abla orada beni bekliyor. Videoyu da çekeyim de öyle geleyim dedim size. Çok güzel 4 parça şey aldım arkadaşlar. Çok kaliteli. Şahane bir şey oldu. Şimdi evde gösteririm ben size. Önce bir dişçiye gidelim. Arkadaşlar dişçiye geldim ve hala bekliyorum. Öğlen iş yerine yetişip yemek yapmam gerekiyor. Yetişemeyeceğim sanırım. Saat 11.30'u geçti. Ofiste oturduk bekliyoruz. Bakın. Bekleyin dediler biraz dediler. Şimdi onları bekliyoruz. Kolum hala ağrıyor. Şimdi ağzıma da büyük bir ihtimalle yine iğne vuracaklar. Vururlar değil mi Ebru abla?
Ben İnşallah seninkini de vurmaz.
Emir'inkini vurmadan yaptı ama. Deli misin? Vurmazsa acır ya.
Emir'inki niye acımamış?
Onun diş kökünü aldıkları için önceden özünü aldıkları için.
Sen o zaman hiçbir şey yemedin.
Hiçbir şey de yemedim biliyor musunuz? Açım aç. O yüzden dişimi yaptıracağız. Ondan sonra yeme şansım olursa eve gidince yemek yiyeceğim. Keşke ilk önce kahvaltı yapsaydık.
E ben dedim.
Neyse olsun bakalım. Babam gilde, Ebru abla gilde şimdi Antalya'ya gidecekler diye arkadaşlar. Babamın da emeklilik işi olma ihtimali var. İnşallah olur. Onun için Antalya'ya gidecek bugün Emir'le babam bakalım. O yüzden Ebru abla gilde kahvaltı yapıyorlar şu an. Biz de dişçideyiz. Dişimi halledip biz de gideceğiz. Oradan ben işe geçeceğim bakalım. Hayırlısı. Arkadaşlar pazara geldim. Seç al 35 TL diyor. Çok kaliteli ürünler var. Bayağı kalabalık.
Arkadaşım
Dişçiden sonra bir kahve kaçamağı. Fincanlarına bakın Ebru ablam. Altın gibi.
Suyu da bitti.
<laughs> Bakın aynı birlikte aldığımız şeyler, kahve yanı bardakları. Tekrardan günaydın canlarım. Hastanedeyken size böyle sesli bir, canlı bir günaydın açılışı yapamadım. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Güzel bir tur yaptık ama bugün tur yaparken size pek fazla çekme fırsatım olmadı. Yani nasıl söyleyeyim, aklıma gelmedi diyeyim gezmekten. Hafta içi normalde kolay kolay izin alamıyorum. Dişçi ve kadın doğum hastalıklarına gitmiştim biliyorsunuz arkadaşlar. Kasıklarım ağrıdığı için birçok ablamız dedi yelek giy, terlik giy falan filan. Ben hani dikkate almamışım. Daha doğrusu dikkate alıyordum ama ben ev işine giriştiğim zaman inanın ki her şeyi unutuyorum. Ondan dolayı gittim, hiçbir sıkıntı yokmuş. Hormonlarımda da hiçbir şekilde ne iltihap ne bir şey, hiçbir sıkıntı yokmuş. Sadece hani soğuktan dolayı olduğunu söyledi ama iltihap falan da yokmuş. Genel olarak bir sıkıntı görmedi. O yüzden bir tane ilaç vermiş. Onu da Emir'e aldırttım, yani reçeteyi Emir'e vermiştim. O da almış, daha işten gelmedi. İşten gelecek. Abimgille balık almıştık bugün biliyorsunuz. Balık yapacağız Allah nasip ederse. Ama bugün size ucuzluk pazarı dedim ya, orada efsane şeyler aldım. Acayip güzel şeyler aldım arkadaşlar. Pazara gitmiştik. Pazarlık bizim de pek bir ihtiyacımız yoktu. Ondan dolayı sadece şey aldım. Şöyle göstereyim. Kocaman bir tane brokoli aldım arkadaşlar. Brokoliye dayanamıyoruz Emir'le. Çok seviyoruz. İnanılmaz çok seviyoruz. Bakın şu brokoliye. Tazecik daha, biliyor musunuz? Kadının daha kendi bahçesininmiş. Yani böyle hazır alıp satmıyorum dedi. Kendi bahçemin teyzem dedi. O yüzden Ebru abla 2 tane aldı. Ben bir tane aldım. Yeterli zaten bize. Bunu 2 defa pişiririz zaten. Arkadaşlar şimdi ucuzluk pazarından neler aldım size onu göstereceğim. Bu ucuzluk dediğim yer bir aylığına açılmış sadece. Şu an sezon kapalı olduğu için turistlik malzemeleri dökmüşler. Hani turist olmadığı için ne eline gelirse 25 lira, 35 lira, aklınıza gelebilecek türden her şey var ve çok acayip derecede uygun. Şimdi size aldıklarımı tek tek göstereceğim arkadaşlar. Ben çok beğendim.
Şimdi öncelikle bir tane eşofman aldım Emir'e. Şöyle Adidas'ın. Görüyorsunuzdur belki. Çok kaliteli bir eşofman. Gerçekten ben çok beğendim. Şöyle yanları var. Şöyle yan tutayım da. Şeritleri var Adidas diye. Emir eşofman giymeyi çok seviyor. Özellikle evdeyken falan. Aslında bunun ipini çıkartsam, ipini kullanmıyor çünkü Emir. İpini çıkartayım şöyle. Hiçbir eşofmanın ipini kullanmıyor. Beli yeterli oluyor ona. En büyük bedenini aldım arkadaşlar. 2X large. Emir'e büyük bir ihtimalle yine de dar olacaktır. Çünkü boyu çok uzun olduğu için bir de biraz iri yapılı. Ondan dolayı en büyük eşofmanı alıyorum ama yine de hafiften dar oluyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Kendime bir tane sivit aldım. Sivite bakar mısınız şunun rengine? Bunu arkadaşlar dışarıda giyer miyim bilmiyorum. Ama evde falan da giyebilirim. Dışarıda da giyerim, fark etmez. Rengi gecelik gibi olduğu için dışarıda giymeye biraz çekinir oldum. Tommy yazıyor önünde şu şekilde. Arkadaşlar bunu 15 TL'ye aldım. Bu kocaman siviti. Şöyle bayağı da kalın. Şöyle içini göstereyim size. Netler mi bilmiyorum. Polar yani içi. Acayip güzel. Şöyle önünde cep var mı? Evet, cepleri de var bakın. Cepleri de çok güzel. Böyle kalın yani ya. Evin içinde, dışarıda, babamgile giderken giyerim. Ben niye bu kadar parladım ya? Ha, şu an iyiyim. Ekrana dokunduğum için galiba. Bir tane de böyle sivit aldım kendime. Başka ne almışım? Durun bakalım. Ha, bir de Emir'e aldım. Emir'e aldım bu şekilde. Sade bir sivit. Emir'in her şeyi renkli ya. Gri bir tane aldım arkadaşlar. 2XL aldım. Şöyle. Bunu 35 TL'ye aldık arkadaşlar. Buna çok iyi dedi. Ondan dolayı bunu 35 TL'ye aldım. Biraz büyük. Emir böyle eğilip doğrulduğu zaman tüpte çalışıyor biliyorsunuz. Sırtı açıldığı zaman çok rahatsız hissediyor kendini. Normalde X large falan giyiyor. Tam oluyor üzerine. 2XL aldım bilerek sırtı beli açılmasın diye. Hava soğuk zaten. Bir tane böyle şurasında şöyle Adidas yazıyor fosforlu bir şekilde. Yani kalitesiz değil. Böyle kumaşını size nasıl söyleyeyim ya. Çok güzel yumuşacık bir kumaşı var. Normalde turistlere satılan bir şeymiş bu. Adam batırmış yani, ondan dolayı oraya dökmüş, herkese satıyor. Rabbim daha çok versin inşallah. Son bir şey kaldı. Bunu kendime aldım. Ama buna çok bayıldım ya. Bakar mısınız? Beyazı da vardı. Beyazını almadım. Şu şekilde Gucci'nin şöyle Resim aldım da arkadaşlar. Gucci'nin arkadaşlar, çok hoşuma gitti bu. Bunun beyazı da vardı ama beyazı beni rahatsız etti. Nasıl söyleyeyim, böyle bir aldığım kıyafet ya tam beyaz olacak ya beyaz olmayacak. Tam beyaz değildi, böyle kırık beyaz, ekru deniyor belki biliyorsunuzdur. Onun gibi bir renkti. Ondan dolayı onu almadım. Böyle bir tane siyah aldım. Bunu şimdi Ebru abla ile giderken belki giyebilirim. Şimdi hepsini tek tek deneyeceğim. Yeni aldığım bir şey hiç durdurmuyorum arkadaşlar dolapta. Mutlaka hemen giyerim ve denerim. Çünkü çok seviyorum. Yeni aldığım şey asla dolapta durdurmam. Dursun da şu gün giyeyim, bayramda giyeyim ya da özel bir gün giyerim veya çarşıya giderim. Asla öyle bir şeylerim yok, çizgilerim yok. Aldığımı aldığım gün mutlaka giyerim. Aldığımı aldığım gün mutlaka yerim. Yarına hiçbir şey bırakmam. <laughs> Öyle de bir kötü huyum var. Ben çok beğendim. Bunu da 30 TL'ye aldık arkadaşlar. Bu da çok güzeldi. Ve bunun aynısını pazara gittiğimiz zaman da görmüşsünüzdür videoda. Aynısı orada da vardı. Orada 35 TL'ydi. Ben 30 TL'ye aldım. 5 TL karlıyım. Arkadaşlar bunları ben kaldırayım. Şimdi Emir gelmek üzere. Emir beni haşlayacak. Diyor ki her seferinde ben geldiğimde sen niye hazır değilsin? Acaba niye hazır değilim? Bilmiyor ki onun karısı YouTuber. Video çekmekle meşgul oluyor. Şunun donunu da alalım da yere atmışım. Poşeti de alayım. Brokolimi de alayım. Videomu falan çekiyorum, hazırlıyorum. O gelene kadar her şeyim hazır oluyor arkadaşlar. Bir tek kendim hazır olmuyorum. Şimdi bir an önce kendimi de hazırlayayım, yoksa gelince beni çiğ çiğ yiyecek benim koca. Gideyim bir an önce üstümü başımı bir değiştireyim, kendime geleyim. Evet arkadaşlar, Ebru ablaya geldik. Ebru abla yemeği hazırlamış. Efsane bir sofra olmuş gerçekten. Şimdi size çekeceğim. Evdeyken kıyafet gösteriyordum galiba en son. Şimdi sofraya geçiyoruz. Direkt size bir göstereyim. Arkadaşlar sofranın güzelliğine bakın. Teresinden soğanına, balığından, salatasına, brokoliden, turp, roka hepsi var. Emir Bey'in gelmesini bekliyoruz. Emir, hadi. Soframız hazır. Ebru abla ellerine sağlık.
Şımartma şunu ya.
<laughs> Sen sus. Ne demek şımartmam? Mis gibi sofra hazırlamış.
Abi dişim ağrıyor, dişim.
Apo abi de dişim ağrıyor diyor.
O ne şüphesi mi yaptı?
Arkadaşlar pastacı abimiz irmik helvası yapacak. İrmiğimiz burada. Tereyağı koydu. Tereyağı da yapacak galiba. Emir Bey orada. Soframız daha kurulu duruyor. Şimdi kaldıracağız. Ben size videoyu çekeyim diye şey yaptım. O çok olmaz mı abi o? 10 gün yiyin. <laughs>
Emre'ye götür.
Emir eve götür. Götürdüğümüzde hiç yemedik ki geçenki.
Geçenki kadar işte bu da.
Aşım yemedin eve götürdüğümüzü. Canım istiyor. Yemiyorsun ama.
Neyi?
İrmiğimizi kavuralım bir. Evet, şerbetini dökeceğiz arkadaşlar.
Dökeceğiz.
Onu ateşe mi koyacaksın abi?
Hmm.
Çok güzel olacak. Bizden fıstık getireydik. İçine atardık, güzel olurdu. Çok olmaz mı? Vay.
Usta yani eniştenin işine karışılmazmış.
Doğru.
Şimdi biraz çeksin.
Çeksin bakalım. Aşkım. Aşkım. Kameralar oyna hadi.
Ben bugün çok yorgunum.
Niye?
Ne kadar koydu bu şerbeti?
Kamyon vardı.
Bilmiyorum ki.
Çok yoruldum bugün.
Ne iş yaptın? Çalıştın mı yoksa?
Çalıştım tabii.
Hı.
Baksana gözlerime, gözlerimin altı çöktü. Çok yaklaştırma. <laughs>
Gözlerine kurban senin. Bye. Ebru abla bunu katalım mı?
Kat.
Kat diyorsun da böyle lap diye mi katacağız?
Şimdi sen bana kaç lira borçlandın?
Ne bileyim, bitmez artık zaten bu.
Şimdi su 12.
Servisi diyor nasıl yapacağım diyor.
Ya normal
Şöyle birer kaşık koyayım da
Ya normal kat ya.
ya,
gerisini kendisi ayarlasın.
Uma.
Ne?
Demir kaşıkla koy.
Vallahi ben birer kaşık koyuyorum anlamadığım için.
Tamam.
Çirkin çirkin. Sen gelince güzelleştirirsin.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Şu turuncu kapta ben yiyeceğim ya da yeşil. Onlar dikkatimi çekti.
10 tanesi 6 lira biliyor musun?
Vallahi 10 lira olsa ne yazar? Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, biz eve geldik hep birlikte. Yedik içtik, çok güzeldi. Ebru ablanın ellerine sağlık. Çok güzel bir alışveriş oldu. Hastaneli hastaneli. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur arkadaşlar. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, yorumlar çok güzel geliyor. Yeni arkadaşlarımız katıldı aramıza. Yeni kişileri gördüğüm zaman o kadar çok mutlu oluyorum ki arkadaşlar, size anlatamam. Çok mutlu oldum. Birkaç gündür yeni katılan arkadaşlarımız var. Mesela Türkiye ve Türkiye dışından yorumlarda görüyorum, ben daha yeni katıldım, daha yeni keşfettim seni diye. Gelen herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Yalnız sizden ufak bir ricam olacak. Lütfen bana çok görmeyin. Arkadaşlar, beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Beğeni yapıldığı zaman hani ben ilerleyebiliyorum. Hani ne kadar beğeni olursa beni bir kişi daha fazla görebiliyormuş. O yüzden beğenilerimizi izleyip gitmeyelim lütfen. Beğenelim, ondan sonra gidelim. Allah rızası için. O yüzden şimdiden beğeni yapan eller, bol bol yapan eller dert görmesin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.